Merhaba arkadaşlar. Bu ürün bana geleli yaklaşık üç hafta oluyor. Ensar'ın beyaz ve renkli çamaşırlarını haftada birer gün yıkadığımda hesaba katılırsa geldiği günden beri bunlarla yıkıyorum çünkü. altı kere deneyimleme fırsatım oldu. Gerçekten çok çok başarılı. Özellikle temiz içerik olduğu için sizlerle paylaşmaya karar verdim ve çok çok memnun kaldığım için. Ensar doğduğundan beri çamaşırlarını ayrı yıkıyoruz ve bilinen favori markalardan kullanıyordum. Ben de Unibaby'yi kullanıyordum ve çok çok memnundum onun da içeriği temiz olduğu için. Memnun kaldım ama biliyorsunuz beni, bir ürün alacağım zaman veya kullanacağım zaman inciğine cinciğine bütün geçmişini araştırıyorum ve burada da karşıma çok tatlı bir hikaye çıktı. Quattro Clean for Health Eco iki bin on dokuz yılında kurulmuş bir şirket ve, e, profesyonel iş hayatında yıllarca yönetici olarak çalışmış bir ailenin doğal yaşama duyduğu özlem ve hassasiyetle başlıyor. Aslında fikir buradan çıkıyor ve yıllardır güvenle kullanılan en temel temizlik maddesi olan sabun granüllerinden üretiyorlar bunu. Ve tabii ki sadece bu yok içinde, aynı zamanda saf zeytinyağı, organik lavanta da var bunun içinde. Web sitelerine de zaten bakarsanız butik bir site ve sadece iki ürün var. Biri yetişkinler için olan ürün, diğeri de bebekler için. De bebeklerde kesinlikle kullanılmaması gereken S L S, S L S, paraben, G D O, fosfat, ım, formaldehit, optik beyazlatıcı, ağartıcı veya parfüm içermiyor. Zaten içeriğini açıp kokladığınızda, e, sabun kokusu alıyorsunuz. Ama sonrasında da herhangi bir koku vesaire hissetmedim. Ben normalde Ensar'ın kıyafetlerinde ufak lekeler varsa önce elimde onları bir, e, kabasına alıyorum. Ardından da çok geçmeden hemen makineye atıyorum. Tabii onun için kullandığımız deterjanlar kimyasal olmadığı için bazen lekeler kalabiliyor. Ama, e, burada bu üç haftalık sürede herhangi bir leke kaldığını ben görmedim. Belki ciddi leke bırakıcı bir durum olmadı veya, e, gerçekten çok çok iyi bir ürün ama üç haftalık kullanımım gerçekten kusursuz diyebilirim sizlere. Bir de aile bu konuda gerçekten hassas. Web sitelerini incelediğimde şu yukarıları bırakırım. Mesela bir litre atık suyun arıtılması için gereken temiz su miktarı veya iyi durulanmamış kaplardan vücuda giren günlük deterjan miktarı gibi. İşte, ım, örneğin dünyada beş yaş altı çocuklarda yetersiz sudan kaynaklı yıllık ölüm sayısı gibi, e, böyle hassas bilgiler de içeriyor. Gerçekten çok duyarlı bir aile. Firma Ataşehir'de zaten. İstanbul içi olduğu için bana hemen ertesi gün ulaştı kargom. Ve zaten normalde de Ensar'ın kıyafetlerini ayrı yıkadığım için dediğim gibi deterjanı ayrıydı. E, bu süreçte de çok memnun kaldığım için bittikçe ben bunlardan almaya karar verdim. Temiz içerikli doğal deterjan arıyorsanız çocuğunuz için özellikle, e, hamileler, anneler ve anne adaylarına sesleniyorum buradan. Kesinlikle gözünüz kapalı alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar.